Eğer seni hayatta görmek istemeselerdi bugün burada bile olamazdın. Seni sadece korkutmak istediler. Öldürmek gibi bir niyetleri yoktu.
Bölüm üç.
Fragman, daha ilk saniyeden itibaren izleyiciyi vicdanla intikam arasında sıkışmış karanlık bir dünyaya çekiyor. Oğluma zarar vermek neymiş? Çıkışı, bu bölümde artık sözlerin değil, tehditlerin ve geri dönüşü olmayan hesaplaşmaların konuşacağını açıkça ilan ediyor. Bu cümle yalnızca bir öfke patlaması değil, bastırılmış bir acının, yıllardır biriken bir hesabın dışa vurumu.
Göstereceğim sana da, babana da.
Ben kimseye bir şey yapmadım. Ruhunuz kötü sizin. Sözleri, herkesin kendini masum ilan ettiği ama kimsenin gerçekten masum olmadığı bir çatışmayı gözler önüne seriyor. Fragman burada izleyiciye net bir soru soruyor. Gerçekten kim suçlu? Yoksa herkes kendi gerçeğini mi savunuyor? Ateşi babanın tuzağına düşürdüğünü biliyorum. Repliğiyle birlikte hikaye başka bir boyuta taşınıyor. Ateş artık sadece bir karakter değil. İki taraf arasında sıkışmış bir piyon gibi. Burada tartışmalı olan nokta şu. Ateş gerçekten kandırılan bir kurban mı? Yoksa bilerek bu ateşin içine yürüyen biri mi? Fragman bu soruya bilerek net bir cevap vermiyor. Eğer istediğimi vermezsen anlaşma falan yok demek. Bu işten hep ben zararlı çıktım. Sözleri, güç dengesinin sürekli el değiştirdiğini gösteriyor. Tehdit eden de mağdur olduğunu iddia ediyor. Karşı çıkan da.
Ne diyorsun sen?
Nasıl yaparsın böyle bir şeyi? Tepkisi ise ihanetinin artık normalleştiğini, sınırların çoktan aşıldığını hissettiriyor.
Amaçlar korkutma da öldürme değildi.
İsteselerdi bunu yaparlardı zaten. Cümlesi fragmanın en rahatsız edici noktalarından biri. Bu söz, yapılanların bir uyarı mı yoksa daha büyük bir felaketin provası mı olduğu tartışmasını başlatıyor. Belki de asıl korkutucu olan, henüz kimsenin gerçek yüzünü göstermemiş olması. Ateş Karahan. Seni son kez uyarıyorum ve hemen ardından gelen eğer ateşe zarar vermeye kalkarsan seni doğduğuna pişman ederim. Tehdidi, dizinin merkezine artık açık bir savaşın yerleştiğini kanıtlıyor. Bu noktada fragman, izleyiciyi taraf tutmaya zorluyor. Ateş korunması gereken biri mi, yoksa her şeyin sebebi mi? Murat'ımın ölümünden onlar sorumlu. Repliğiyle intikam duygusu zirveye ulaşıyor. Ancak hemen ardından gelen anne, onu artık rahat bırakacaksın. Sözleri, bu intikam döngüsüne bir fren mi, yoksa yeni bir kırılmanın habercisi mi, belirsizliğini koruyor. Belki de en büyük tehlike düşmanlar değil, ailelerin kendi içindeki bu kontrolsüz öfke. Fragman genelinde en tartışmalı mesele şu. Herkes kendince haklı ama kimse bedel ödemek istemiyor. ARAFTA tam da adının hakkını veriyor. Ne tam suç var ne tam masumiyet. Sadece korku, tehdit ve yaklaşan bir patlama hissi. Ateş'in bu yolculuğunda neler olacağını kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmayı, zil simgesine tıklamayı unutmayın. Fragman hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda mutlaka yazın. Sizce asıl suçlu kim? Videoyu beğenmeyi ve daha fazla analiz için destek olmayı da ihmal etmeyin.